Hemen Atlas'a dönelim efendim. Film hakkında konuştuk. Annelik nasıl gidiyor sizin için?
Ay, hiç unutamıyorum, Atlas sinemasındayız.
Evet.
<laughs> Normalde de bir an bile aklımdan çıkmıyor gerçekten ayrıldığım zaman. Ama bir şekilde e, böyle önceden yaptığımız o işlerin böyle galasına, premierine gelmek de çok iyi hissettiriyor açıkçası.
<laughs> Zorluyor mu peki annelik sizi? Alışabildiniz mi?
Yo, zorla, yani tabii ki zor. E, çok başka bir şeymiş. Hiç hayallerimin kıyısından bile geçmiyor e, pozitif anlamda. Çok da güzel aslında adapte olduğumu düşünüyorum. İyi bir anne olmaya çalışıyorum. Onu mutlu etmeye çalışıyorum. Sevmeye çalışıyorum. Cansel'le paslaşmaya çalışıyoruz. İkimiz de öğrenmeye çalışıyoruz. İşte ufak endişelerimiz oluyor. Ee, yapacak bir şey yok. Öğreniyoruz biz de. Acemiyiz yani. <laughs> Umarım acemiliğimizi affediyordur.
Evde durumlar nasıl peki? Cansel Bey yardımcı olabiliyor mu size?
E, tabii ki yani hani o da e, şimdi biz otomatik olarak anneler birazcık daha hızlı yükleniyor bize.
Evet.
Babalar birazcık geriden geliyor ama ondan sonra çok güzel yol kat ediyor. Cansel'le e, şu an epey paylaşıyoruz. E, bir de tabii oyuncu olarak şanslı olabiliyoruz bazen yani, yani her gün gittiğimiz bir iş olmayabiliyor. Bir o çalışıyorken işte ben onu toparlayacağım, o çalışıyorken ben onu toparlayacağım. Yavaş yavaş da Atlas büyüdükçe beraber de çalışmaya başlayacağız.
Doğumdan sonra da aslında hemen eski formunuza döndünüz. Bu da çok konuşuldu.
Yani yok, yok zaten <laughs> açıkçası spora daha yeni bir iki haftadır başlayabildim.
Kullandığınız bir şey oldu mu? Sporla mı tamamen? <laughs>
Hiç vakit hiç vakit olmuyor. Ee, ama bir şekilde o yorgunluk koşuşturmadan kaynaklandığını düşünüyorum. E, tamamen de eski formuna dönmüş sayılmayım aslında ama hani genel olarak evet, e, en azından e, belli bir şekilde belli kilolar gitti <laughs> diyeyim artık.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Fotoğraf alsam mı?